Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Geliyor hocam.
Tamam, bakın şöyle bir devre verilmiş olsun. Ee, burada on iki D C bir kaynak var. U T D C demek aslında. on iki voltluk bir D C kaynak var. Burada beş ohmluk bir e, direnç var. Ee, burada üç e, Henry'lik bir bobin var. Burada sıfır nokta beş faradlık bir kapasitör var. Bunun içerisinde bir tane I T akımı dolaşıyormuş. Ee, verilen devre için e, A şıkkı e, akımın büyük harfle başlayalım. Akımın S uzayında ya da düzleminde karşılığı I S'yi bulunuz. Yani I S eşittir I S'yi bulunuz. Nedir? Ee, ters Laplace dönüşümüyle I T e, akım denklemini bulunuz. Ee, biz e, neyi biliyorduk? Diferansiyel denklem çözümünü Laplace'la yapabiliyorduk. Ha evet, e, verilen devre için başlangıç koşulları şuraya yazalım. Not. E, başlangıç e, koşulları, enerjileri sıfır kabul edilsin. Ee, biz neyi yazabiliriz? Bunun içerisinde bir çevre denklemi yazabiliriz. Ee, eksi on iki U T değil mi? Bunun içerisindeki şu o, saat yönünde bir e, çevrim yazarsam doğru mu? Artı
Saat yönünde artı olması gerekmiyor mu? Niye eksi oldu ki? Artıdan eksiye doğru.
şu eksi, eksi şu yönde geldim. Eksi on iki U T beş tane I T değil mi?
Anladım. Tamam.
R çarpı I L çarpı artı L çarpı di bölü dt. L kaç? üç. Di bölü D I T bölü D T. Yani zamana bağlı akım. Artı bir bölü C, bir bölü C sıfır nokta beş. İntegralde sıfır T arasında I T D T eşittir sıfır. Denklem bu mudur?
Evet.
Evet, evet budur. Ee, şu on iki T'yi sağ tarafa atayım. Burada ne kaldı? beş tane I T. beş I T artı üç tane üç D I T bölü D T ee, artı bir bölü sıfır nokta beş iki yapar. iki tane sıfır T aralığında I T D T eşittir on iki U T var. Bunun ben şurada karıştı ama şu yukarısının integralle yukarıdaki türev birbirlerine yaklaştılar. Şurası D T, şurası integraldeki e, sıfır T aralığı. Ben bunun Laplace'ını aldığımda neye ulaşıyordum? Şurası beş tane I S yapar. Artı türevden dolayı S geliyordu. Değil mi? üç S e, I S yapar burası. I S artı e, integralden de bir bölü S geliyordu. iki çarpı bir bölü S e, çarpı I S çarpı I S eşittir. U T'nin e, Laplace'ı neydi? bir bölü S idi. on iki bölü S yapar. Şurayı I S parantezine alırsam I S parantezinde bakın burada beş var. Artı üç tane S var. Artı iki bölü S var. Karşı tarafta ne var? on iki bölü S duruyor hala. on iki bölü S. Buradaki payda eşitliğini düzenlersem şunun içerisindeki bakın I S e, burayı S ile çarpacağım değil mi? Paydalarının hepsini S yapacağım. Burası beş S, şurası üç S kare mi yapar? Görebiliyor musunuz?
Evet.
Tamam. Ee, şurası üç S kare yaptı. Önce bunu yazdım. En büyük olduğu için üç S kare artı beş S artı iki bölü S var.
Karşı tarafta on iki bölü S var. Aslında S'ler birbirini götürüyor. Şu S ile bu S birbirini götürdü. I S eşittir on iki bölü burası üç S kare artı beş S artı iki. Yani ben A şıkkını çözmüş oldum. S denklemim bu. Buraya kadar tamam mı?
Tamam hocam.
Ee, bunun köklerini e, ayırabiliyor muyum? Yani hesap makinesiyle ayırabilirim. Ya da doğrudan kaç çıkar bunun kökleri? üç ile iki. Hemen hesap makinesinde yazacağım. Hesaplayabilen var mı hızlı bir şekilde? üç, birinci katsayısı beş, iki, ee, evet tam çıkmıyor. sıfır virgül altmış altıya eksi bir çıkıyor. Ama şu şekilde bir hile yapılmış. on iki bölü on iki bölü e, üç S artı iki çarpı S artı bire eşitmiş bu. Çarpım eşit mi acaba? Buradan üç S kare geldi. üç S, iki S kare, üç, yok, iki S artı iki geldi. Doğru. Buna eşit. Şunu üç S'e ayırdı. üç S'e ayırıp içerisindeki sabiti almış. üç S artı iki. Burası S artı bir. Bunu peki ben nasıl dönüştürebiliyorum? A şıkkını şuraya kadar çözdüm. Sıra B şıkkını çözeceğim. Şurasını da S'i sanki burada bulmuş olayım. I S eşittir on iki bölü üç S kare artı beş S artı iki. Şurası da B şıkkı olsun. T uzayında istiyor ya. Ters Laplace yapmam lazım. Burası e, K bir bölü üç S artı iki artı K iki bölü S artı bir.
K bir arkadaşlar, K bir eşittir üç S artı iki ile çarptığımda sistemi I S çarpı üç S artı iki. Bunun içerisinde ne yazıyorum? S eşittir eksi iki bölü üç. S eşittir eksi iki bölü üç yazdığımda K bir eşittir otuz altı çıkıyormuş. Aynı şekilde K ikiyi yazdığımda K ikiyi yazdığımda I S çarpı S artı birden S'in yerine eksi bir yazıyormuşum. Burada da K iki eşittir eksi on iki geliyormuş. Bunların tümünü değerlendirdiğimde, yani artık şurayı ve burayı biliyorum ya, üç S artı iki, S artı bir. Bunun ters Laplace'la I T'ye dönüştürdüğümde K bir kaçtı arkadaşlar?
otuz altı.
otuz altı. Ters dönüşüm yapmadan önce bir işlem daha gerekiyor. Yoksa göremiyoruz. Bu kaçıncı sayfa olmuş? Beşinci sayfa olmuş. Hemen onu da yapalım. Şurası I S eşittir K bir otuz altı bölü otuz altı bölü üç S artı iki artı K iki eksi on iki bölü S artı bir. Tamam. Bir sonraki sayfa. Şuradan devam edebiliriz. Şuradaki S katsayısını ben e, bire sadeleştireyim. I S eşittir. Yani pay ve paydayı aynı sayıya bölersem, ha, her tarafı on ikiye e, üçe bölersem yukarıda on iki mi kaldı? Tekrar bakıyorum. Tamam, on iki. Burası S artı üçe böldüm, iki bölü üç. Doğru mu? Aslında şurada yapmam gereken şeyi burada yaptım. Neyse, artık olan oldu. Böyle de çözüm doğru. Burası ee, şu eksiyi buraya alabilirim. on iki bölü eksi on iki bölü S artı bir. Bunu ben nasıl yazabiliyordum I T'de? Ters Laplace'la. I T eşittir on iki çarpı E üzeri eksi, değil mi? Şuradaki katsayı eksi iki bölü üç T U T eksi on iki çarpı E üzeri eksi T U T diye dönüştürebiliyordum. Soru bu kadar. Şöyle sığdırmak istersem ekrana.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Yani normalde bakın bu, bu soruyu R L C devre analizi diferansiyel denklem çözümünden çok uzun gelir. Ama burada bakın kaç satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi satır gibi yedi satırda soru çözülüyor. Efendim, şimdi sorunu alayım.
Hocam e, I S e, hani neden iki bölü üç yaptık orada? Direkt hani e, otuz altı bölü üç S artı ikiyi geçirmedik.
Aslında bunun kökleri şu geliyor şurada. Ee, on iki. Evet, şurası, şunu otuz altı bulduk. Ee, soruyu bir daha alayım. Ben sorunu kaçırdım. Başka bir şey değil.
I S, e, I S'i e, hani ilk kısmını e, iki bölü üç yaptık ama sağ tarafı iki bölü üç yapmadık. Yani neden sadece otuz altı böyle e, üç S artı ikiyi aynen.
Bu tarafı mı? Şurayı ben, şu S'in katsayısı hani burada S artı A olmalı ya. A'nın katsayısı burada E'nin kuvveti olarak geliyor ya ters Laplace'ta. Şu üçü kaldırmak için.
Siz daha kolay olsun diye yaptınız sadece.
Evet, burayı üçe böldüm, şurayı üçe böldüm, bunu üçe böldüm. Bunda ihtiyacım yok çünkü S'in katsayısı bir. S artı A modunda.
Peki onu sadeleştirmeden direkt yazabilir miydik?
E, evet, aslında şurası ne geliyor biliyor musunuz? S artı iki bölü üç, yani şuranın paydası K bir bölü S artı iki bölü üç artı K iki bölü S artı bir geliyor. Yani şunun kökleri. Anladınız mı? Şurası aslında S artı iki bölü üç. Bunun kuvveti de on iki gelecek. Yani şurada çözdüğümde on iki gelecek. Bununkisi eksi on iki gelecekti. Sanki böyle hani şöyle bir yöntem var. üç S kare artı iki yazıp yani şuradaki üç S'i ayırıp artı iki yazarsanız şurada S artı bir olduğu gözüküyor. Köklerini hesaplamak için kolay bir yöntem yaklaşımı var. Onu kullanmış. Normalde bunun kökünün x, S artı iki bölü üç olduğu görünmüyor kolay kolay. Şöyle ayırabilirsiniz demiş. Orada da zaten bu sadeleştirmeyi yapınca eksi iki bölü üç t geliyor. Yani yine bunun neyine ulaşmış oluyorum ben? Şuradaki kutbuna. O da S eşittir eksi iki bölü üç. Yani şimdilik e, bu soruyu çözmüş olduk. Ben bunun e, size e, nasıl çözmüştüm bir de? E, başlangıç koşulları olan bir diferansiyel denklem çözmüştüm değil mi?
Evet.
Hatırlıyor musunuz onu? Tamam. Ee, yani şu ana kadar yaptıklarımızdan e, vize sınavı için sorumlusunuz. E, size işte sınav saati içerisinde diyelim ki işte bir saat ya da bir buçuk saatlik içerisinde çözülecek. Ben size sorular göndereceğim. Siz onları çözerek e, geri sayfaya yükleyeceksiniz. E, P D F formatında. E, geri yüklemenizi istiyorum. Cep telefonuyla yapabilirsiniz. Yani soruları bir kağıtta adınız, soyadınız, numaranız yazılı olarak hani matematik dersi olduğu için çözeceksiniz. Sonra sayfaya geri yükleyeceksiniz. E, gönderecek olduğum soruları e, işlem hatası yapmamanız gerekiyor. E, yani sınavınız aslında e, yani açık kaynak sınav şeklinde size geliyor.
E, ya da ne denir? E, not açık sınav yani. Siz not açık sınav oluyorsunuz. E, benim sizi kontrol etme şansım yok. O anlamda ben sizin zaten notlarınızı kullanacağınızı düşünerek bir sınav göndereceğim. Ee, şimdiden başarılar diliyorum. Yine e, ekstra olarak bilgi, e, doküman vesaire gelirsek, gerekirse ben size Classroom'dan atacağım. Ee, bütün sınavlarınızda şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Aklınızda bir soru var mı? Ee, benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ee, bayağı yoğun bir ders yaptık e, bu hafta için. Hem ben kendim bugün uzamasın çünkü e, Feyzi hocanızın da dersi var. O derse e, şey olmayalım diye, e, negatif etki olmasın diye ben dün bir e, ders videosu çekip paylaştım. Bugün de ders yapmış olduk. E, bayağı bir şeyler öğrendik hep beraber. Matris hesaplamalarını öğrendik. Ve e, vizeden sonra e, bunların ne işe yarayacağını daha detaylı göreceğiz. E, çok ihtiyacımız var bu tür hesaplamaları yapabilmeye. E, çalışırsanız yani bu bilgilerin çok kıymetli olduğunu da göreceksiniz arkadaşlar. Sorunuz yoksa ben e, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Varsa da sorunuz alayım dersle ilgili.
E, vize ve finalin e, hani e, etkileri kaç kaç olacak? Yani kaça kaç olacak?
E, kırka altmış normalde. Ben beş puanı e, vizeden ayırıp quizlerinizin yani ödev olarak verdiğim sınavlarınızın e, notları olarak değerlendireceğim. Yani yüzde beş ödevlerden, yüzde otuz beş önümüzdeki hafta olacağınız vizeden, yüzde altmış da final değerlendirme notunuzdan alacaksınız.
Anladım hocam. Sağ olun, iyi akşamlar.
Tamam. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Sınavlarınızda da başarılar.